Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm
Bugün bir ceviz bahçesinin çekimini yapmak için geldik. Şu an burada bulunduğumuz konum Gönen ilçe merkezine on iki kilometre uzaklıktaki bir köyümüz. Ben şu an ceviz bahçemizin hemen yanındayım. Görmüş olduğunuz bu, bu kanalet, yani biz burada kanalet olarak adlandırıyoruz. Devlet su işlerinin tarlaların yanına kadar getirdiği sulama sistemleri, yani ta Yenice Gönen Barajı'ndan buralara kadar bu şekilde devletimiz tarlaların yanına su getirmektedir. Tarlamız resmi kadastro yoluna cephedir ve bu resmi kadastro yolu çok düzgün bir yol. Yaz kış aracınızla tarlamızın yanına kadar gelebileceğiniz bir resmi kadastro yolu ve arazimizin büyüklüğü, yani ceviz bahçemizin büyüklüğü ise on bir bin üç yüz elli metrekare. Bağlı bulunduğumuz köye ise yedi yüz elli sekiz yüz metre uzaklıktayız. Bu şekilde sınırımız hemen sol taraftan başlıyor. Ben resmi kadastro yolunun olduğu sınırdayım ve kanalet de yine tarlamızın sınırından devam etmektedir. Ceviz bahçemiz altı yaşında bir ceviz bahçesi. Çentır cinsi ceviz ekilmiş ve dört yüz adet ceviz fidanı var. Geçen yıl oldukça verimli bir, e, hasat yaptıklarını söylüyorlar ve cevizler gerçekten çok iyi durumda. Bahçemiz de bakımlı, bakılmış, çok güzel bir bahçe. Şimdi ben buradan arazimize giriş yapacağım. Size içerisini de göstereceğim. Arazimize yaklaşık iki yüz üç yüz metre mesafedeki ana asfalt yoldan da bu köyün Gönen ilçe merkezine giden servisleri Gönen'e geçmektedir. Siz buradan ulaşımınızı servislerle de sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pimaş boru sistemleriyle tarla sulanıyor. Sıralar halinde cevizleri ekmişler. Aralarda hatta o dört yüz fidanın haricinde küçük fidanlar da yeni yeni ekilmiş. Size böyle birkaç cevizi de göstereyim. Ceviz ağacının haricinde de bazı meyve ağaçlarımız var. Birazdan size onları da göstereceğim. Görüyorsunuz hemen sulama kanaletimiz yanımızda. Oradan direkt borularla araziye suyunuzu alabiliyorsunuz. Ceviz ağaçları gayet iyi durumda, büyümüşler. altı yaşında verim elde edilebiliyor. Elmamız var. Bu şekilde devam ediyoruz. Dut var. Kirazımız var bahçemizde. Tamamen düz zemine sahip dikdörtgen şeklinde bir tarla burası. Buralar Gönen Ovası'nın bir tık üzerinde kalan çok değerli tarlaların, değerli toprakların bulunduğu bir yer. Bakın köyü görüyorsunuz. Evlerin başladığı yer köyün başlangıcı. Oradan köyümüz başlıyor. Köy merkezinde marketimiz var, kahvehanemiz var, camisi var. Bu şekilde yavaş yavaş ağaçlarımızı da size göstererek Görüyorsunuz yine üçlü bir dal burada. Ağaçlarımızı da size göstererek araziyi turluyoruz. Çok güzel bakılmış cevizler, dipleri olsun, sıra şeklinde ekimleri olsun, aradaki mesafeleri olsun gayet özenerek profesyonel bir şekilde hazırlanmış bir bahçe burası. Hali hazırda meyve bahçelerini alırken tabii ki de bir miktar daha normal boş arazilere göre pahalı oluyor. Ama tabii ki de üzerinde bir gelir elde edebileceğiniz ürün olduğu için ayrıyeten arazinizi, araziye aldığınız fiyatı amorti edebilme özelliğine sahip bu şekilde hazır meyve bahçelere. Görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde ekmişler. Fidanlarını dikmişler ve bakmışlar. Ağaçlar çok iyi durumda. Köyümüz Gönen'in güzel köylerinden biridir. Dışarıdan da çok talep görür buralar. Havası çok temizdir buranın. Temiz ve bir hava yapısına sahip. Basık bir alan değil. Bu çekim yaptığımız gün ayrıyetten rüzgarlı bir gün. O yüzden bu kadar çok rüzgar var ama normal şartlarda burada çok fazla bir rüzgar bulunmamakta. Hafif böyle esintiye sahip, basık olmayan, güzel, sağlıklı bir yer burası. on bir bin üç yüz elli metrekare ceviz bahçemiz. Dediğim gibi dört yüz adet çentır cinsi ceviz fidanlığı var. Ceviz fidanı var. Ağaç şekline gelmiş, verim elde edilebiliyor. Siz burayı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Yarın öbür gün bu araziyi aldıktan sonra tabii her yıl bir önceki yıldan çok daha fazla verim alacaksınız. Ve her yıl ceviz kilo fiyatı da artmaktadır. Siz de arazinizi aldıktan sonra oraya harcadığınız parayı geri alabileceksiniz buradan. Tabii bu zaman ve süreç gerektiren bir şey. Hemen bir senede, iki yılda bunu bekle, beklemeniz yani doğru olmaz bence. Gönen'de arazi fiyatları gün geçtikçe, haftalar geçtikçe gerçekten değerlenmekte. Şu an Gönen bölgesi Türkiye'nin belki de en çok talep gören ille, ilçelerinden birisi. Biz bazen farklı ilçelerde de tapu işlemleri gerçekleştirmekteyiz ve Gönen'deki yoğunluk asla başka yerlerde yok. Gösterdiğim yer ana asfalt yol ve biz şu an resmi kadastro yoluna tekrardan geldik. Burası aldığınız zaman gerçekten güzel bir değer kazandıracak bir bölge. Lütfen Gönen'in dağ başındaki Gönen ilçe merkezine otuz kırk kilometre uzaklıktaki, yirmi beş kilometre uzaklıktaki tarlaların fiyatlarıyla lütfen karşılaştırmayın. Burası ovanın üstündeki köyler. Sulaması hemen yanında. Bir masraf yapmayacaksınız, yol açtırmayacaksınız. Köye yakın, köy Gönen ilçe merkezine yakın. Ben yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi için bize bizi arayabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.